Ben bundan yıllar önce Urfa'da bir amcayla tanışmıştım. Böyle çok küçük bir dükkanı vardı. Şöyle bir bez parçası satıyordu. Hani böyle bidonlar olur ya, işte üstüne gererler o bez parçasını. Hani buradan sütü dökerler ta ki sütün içerisine bir şey karışmasın diye. İşte öyle bir bez parçası satıyordu. Dükkanına girdim amcanın, selam verdim, oturdum. İşte biraz muhabbet ettikten sonra kaç tane çocuğunuz var diye sordum. 11 tane çocuğum var dedi. Ben de dedim ki 11 çocuğa bakmışsınız. O 11 çocuğuna da bakmış, büyütmüş, çoğunu okutmuş, evlendirmiş, yuvadan uçurmuş. Dedim ki 11 çocuğa baktığınıza göre demek ki dedim Cenab-ı Hak size çok mal vermiş. Bakın ben böyle söyleyince o çok ibretli bir şey söyledi. Hiç unutmuyorum. Dedi ki çok değil ama bereketli mal verdi dedi. Dedim ne farkı var? Dedi bereketli mal hayırlı maldır. Çok hayırlı değildir. Eğer içerisine haram karışmışsa dedi çok malın olsa da o aslında azdır. Çünkü sana huzur getirmez dedi. Bakarsın adamın çok malı vardır, mülkü vardır ama dünyada huzuru yoktur. Evladıyla imtihan olur, birçok şey yaşar. O yüzden biz Cenab-ı Hak'tan çok mal değil de bereketli mal istedik. Allah da bana bereketli mal verdi. Peki dedim nasıl oldu bu? Nasıl sana bereketli mal verdi? Dedi ki ben şunu yaptım. Ben dedi sabah kalktım. Sabah namazını kıldım önce tabii ki. Sonra geldim dükkanımın kapısını besmeleyle açtım. Bekledim. Malıma haram karıştırmadım. İşte 1 metre bez keseceksem 1 metre 1 santim kestim ki benim ona hakkım geçsin, onun bana hakkım geçmesin diye. İşte ezan okunduğunda vakit namazını hemen kıldım. Müşteri varsa da izin istedim. Vakit namazlarını vaktinde kıldım. Elimden geldiğince harama girmemeye çalıştım. Evimde namazları cemaatle kıldım. Çocuklarıma da bunu telkin ettim. İşte sohbetlere gittim. Hayatımı değerlendirmeye çalıştım. Ve en önemlisi şuna iman ettim ben. Rızkı veren Allah'tır. Biz sadece dükkanımızın kapısını açarız, üstümüze düşen vazifeleri yaparız ama rızkı Allah gönderir. Buna tam iman ettim. Nasıl böyle çocuklar anne karnındayken Allah onlara süt gönderiyorsa, yerinde duran ağaçlara Allah rızkını gönderiyorsa Allah bizim de rızkımızı gönderir. Bize düşen helalinden kazanmaya çalışmaktır. Ben bunu yaptım. Benim vazifem çocuklarıma helalinden kazanmaya çalışmak, onların rızkını tedarik etmekti. Ben bunu yaptım. Onların rızkını göndermek Cenab-ı Hakk'ın vazifesiydi. Cenab-ı Hak da bu küçücük dükkandan 11 tane evladımın rızkını gönderdi dedi. Gerçekten o kadar küçük bir dükkan. 3 adım atsanız bitiyor. Ama Cenab-ı Hak işte o küçücük dükkandan o çocukların hepsinin rızkını göndermiş. Amcanın söylediği gibi dedi ya, Cenab-ı Hak onların rızkına kefil. O tevekkülle Cenab-ı Hak onun rızkını göndermiş. Rızkın peşinden değil de Rezzak'ın peşinden koşmuş. Cenab-ı Hak ona ne vazife vermişse ibadet, ubudiyet, takva, adalet, işte malına haram bulaştırmamak, ya bunları yapmış. Allah da onun malına bereket vermiş. Cenab-ı Hak bir çekirdekten 10 ton elma süzmüyor mu? Allah o çekirdeğe öyle bir bereket vermiyor mu? Cenab-ı Hak bir kan damlasından bir adam çıkarıp süzmüyor mu? Cenab-ı Hak isterse o küçücük yerden 11 değil 11 bin insanı da besler. Cenab-ı Hak küçücük tohumlardan milyonlarca insanı doyuruyor değil mi?
İşte Cenab-ı Hak rızkı gönderir. Yeter ki insan Cenab-ı Hakk'ı razı etsin. Sonra duydum ki o Urfalı amca vefat etmiş. Bir sonraki Urfa'ya gidişimde o amcayı bulamadım. Hayırla ömrünü geçirmiş, bitirmişti. Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Şimdi bundan yaklaşık 10 gün önce de bir kardeşimizin babası ağır hastaydı. Beni de davet ettiler. Gittik. Son zamanlarındaydı. Zaten ben gittikten 2 gün sonra da vefat etti. Oturdum yanına, işte Yasin okuduk, Kuran okuduk, teselli ettik, hastalıklar günahlara kefarettir dedik. Ya amca bana çok ibretli bir şey söyledi. Dedi ki ben hayatımı mahvettim. Çok korkuyorum dedi. Yani namazsız bir ömür geçirdim. Ömrümün sonlarında 5-10 sene kıldım ama dedi benim 40-50 sene namazsız bir yaşantım var. Biraz harama kayan bir yaşantım var. Ben ne yapacağım? Çok korkuyorum. Ömrümü mahvettim, ömrümü mahvettim dedi. Gerçekten amcaya çok üzüldüm. Orada teselli ettim. İşte hiçbirimizin günahı Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden büyük değil. Siz tövbe edin, istiğfar edin. Zaten son dönemlerinizde namaz kılmışsınız. Rabbim onları kabul eder, hatalarınızı da affeder dedim, teselli ettim. Ama gerçekten düşünün, 30-40 sene namaz yok, haram biriktirmişsiniz. İşte Azrail gelmiş, kabir ağzını açmış size bakıyor. Zaten amca 2 gün sonra, bizim ziyaretimizden 2 gün sonra vefat etti. Ya böyle bir hal ne yaparsınız? Düşünün, buradaki amcamız da işte helalinden kazanmış, namazlarına dikkat etmiş, ibadetine dikkat etmiş. Öyle kabre girmiş. Arkasında da 11 tane hayırlı evlat bırakmış kendisine Fatiha okuyacak. Buradaki adam da ömrünü haramla tüketmiş, günahla tüketmiş. Namaz yok, ibadet yok, ubudiyet yok. Bu da aynı kabre girmiş. Şimdi hangisinin yerinde olmak isteriz değil mi? Bütün ehli vicdan ne diyecek? Elbette bunun yerinde olmak isterim. Alnı secdeden kalkmayan, Allah'ın emrini dinleyen, yaratılış gayesine uygun hareket eden, malına haram bulaştırmayan, Rezzak'ın peşinde koşan, Allah'ı razı etmeye çalışan, dünyanın fani lezzetlerinde boğulmayan, dünyanın misafirhane olduğunu bilen şu amcanın yerinde olmak isterdim diyecek her vicdan sahibi. Ama kimse bu adamın yerinde olmak istemeyecek. Hayatını mahveden, ömrünü tüketen, haramlara dalan, dünyasını ahiretini berbat eden, her vakit namazı terk etmesiyle Allah'a isyan eden, 40-50 sene isyan biriktiren bu adamın yerinde hiç kimse olmak istemiyor. Daha bu dünyada da istemiyor, ahirette de istemeyecek. Şimdi gelin soralım kendimize. Hangisi gibi yaşıyoruz? Bu Urfa'daki amcamız gibi mi yoksa şu ziyaret ettiğim adam gibi mi? Hangisi? Hepimiz burada olmak istiyoruz ama böyle yaşıyor muyuz? Gelin bunu kendimize soralım. Bakın, bu akşamın istifade edeceğimiz manası şu olsun. Acaba sırf dünya için mi yaratıldım? Bütün vaktimi ona sarf ediyorum. Bütün vaktimi sarf ettiğim dünyadan benim elime ne kalacak? Günahlar, hatalar, isyanlar. Peki kabirde bunların bir faydası var mı? Yok, yok.
Kabirde bunların bir faydası yok. Şu dünya hayatı çakıp sönen bir şimşek hükmündedir. O yüzden Bediüzzaman Hazretleri der ki, aklı başında olan insan ne şu dünya umurundan kazandığına mesrur ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun bak. İhtiyarlık şafağı kulaklarının üstünden tulu etmiş. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Vücudunda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Mahaza ebedi ömrün önündedir. Senin o ömrü bakiden hiç haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan diyor. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan. Rabbim hepimize uyanmayı nasip etsin. Kamil bir kul olmayı nasip etsin. Harama bulaşmadan, dünyanın isine pisine bulaşmadan, itaat ederek, ibadet ederek huzuruna çıkabilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Yoksa dünyanın sultanı da olsak inanın orada bir faydası yok. Önümüzde kabir var, mahşer var, haşir var, sırat var. Peygamberlerin bile nefsi nefsi dediği bir dehşet günü var. Ya orada ne yapacağız? Bütün dünya bizim olsa, terazinin burasına koysak ve desek ki dünyaya gidip bir vakit namaz daha kılayım, yok. Bak oradaki dünyanın bütün malının hiçbir kıymeti olmayacak. Bir vakit namaz bütün o dünya malını tartacak. Zaten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindeki her şeyden kıymetlidir. Ya farzı, ya farzlar, ya ibadetler. Onlar bütün dünyadan daha kıymetlidir. Rabbim bunu anlamayı nasip etsin. Rabbim rızası dairesinde bir ömür geçirmeyi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Çoluğumuza çocuğumuza namazı telkin edelim. Ahlakı telkin edelim, tesettürü telkin edelim, adaleti telkin edelim. Son olarak şunu söyleyeyim. Sizin şimdi çocuğunuz düşse, elini kırsa, başını kırsa ne kadar üzülürsünüz değil mi? Allah korusun çocuğunuzun kolu kesilse, eli kesilse ne kadar üzülürsünüz değil mi kolunu kaybetse? Eğer o evladınız namaz kılmazsa, tesettürüne dikkat etmezse, ibadetine dikkat etmezse, dünyanın zevklerine dalarsa öyle elini kolunu değil, ebedi hayatını kaybeder Allah korusun. Ebedi hayatını kaybeder. Bu eleme acıya hangi ana baba dayanır? O yüzden kardeşlerim, evlatlarınıza sahip çıkın. Onlara namazı telkin edin. Evinizi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evine benzetmeye gayret edin. Rabbim hepimizin evladını muhafaza etsin. Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Rabbim hepimizi nefis ve şeytanın şerrinden muhafaza etsin.